Herkese selam.
Merhaba.
Bugün Kanada'ya ne getirmelisiniz, ne getirmemelisiniz? Kendi tecrübelerimize dayalı olarak e, getirdiğimizde mutlu olduğumuz, getirmediğimiz, üzüldüğümüz ya da pişman olduğumuz şeyleri sizinle paylaşalım dedik. Özellikle buraya yeni yolculuk yapmayı planlayanlar varsa e, ya da uzun vadede gel- gelecek olanlar varsa e, faydalı olacağını düşündük. Çünkü biz gelmeden önce bayağı bir video izlemiştik ki e, kendi valizlerimizi zaten o izlediğimiz videolara ve araştırdığımız şeylere göre hazırlamıştık. Bayağı şey e, bir bilgi edinmiştik yani bu konuyla alakalı. E, ama tabii ki videolarda yani bizim işimize yaramayan şeyler oldu. Çok işimize yarayan şeyler de oldu. Onlardan da zaten konuşuruz. E, ben direkt şu şekilde konuya gireyim. Biz buraya dokuz valizle geldik. Zaten daha önce birkaç videoda bahsetmiştim diye hatırlıyorum.
Hı
E, şimdi biz Türk Hava Yolları ile gelmiştik. Ömer'in iki büyük valiz hakkı, benim iki büyük valiz hakkım. Yani toplamda dört büyük valiz hakkımız. Bir de iki tane kabin valiz hakkımız vardı. Yani toplamda aslında altı tane valiz hakkımız vardı bizim.
hı.
Ee, onun dışında da üç tane büyük e, valiz satın almış olduk biz. Önce ne getirmelisiniz kısmından, yani biz getirdiğimizde mutlu olduğumuz şeylerden başlayalım istersen.
Hı hı.
Şimdi biz yine bu arada notlarımızı aldık. Çok fazla konudan sapmayalım diye ki bayılıyoruz yani <laughs> konudan sapmaya.
E tamam, ben başlayayım o zaman yine notlarımızdan. Mesela ilk aldığımız notta işte giyim yazmışız.
Hı hı.
Bunda da şöyle işte, şimdi biz kışın ortasına geldiğimiz için hani Aralık'ta hani muhakkak bir mont falan almak zorundaydık zaten yanımıza.
Evet. Hı hı.
Tabii mesela Türkiye'de öyle atıyorum eksi otuz, eksi kırk montları bulmak falan bayağı zor oluyor. Bir de genelde spesifik markalarda falan oluyor ama hani onun gibi bir atıyorum ben e, aldığım zaman ucuza denk getirmiştim.
Hı hı.
İşte
İndirim döneminde herhalde.
online alışveriş yaparken. O şekilde aldıydım. Hani botumu da ona göre aldım ben. Yani ben bir sene önce falan almıştım yani. Buraya gelmeden bir sene önce falan almıştım yani, onları öyle söyleyeyim. Ama Türkiye'de hiç kullanmamışım mesela. Az kullandım ya da öyle söyleyeyim. Ona göre gelmiştik işte. Hani öyle bir şey kışın alıyorsanız çok mantıklı. Ama yazın buraya geliyorsanız burada şey var ya, çok aşırı da pahalı olmayan ama eksi otuza kadar dayanıklı olan falan bir sürü marka var bence.
Hı hı.
Hani yazın geliyorsanız gerek yok bence, öyle söyleyeyim. Ee, ikinci konu, biz daha önce bunu söylediğimiz için linç yemiştik de. Yani linç yediğimiz de bir, bir kişi yani öyle bir saçma bir yorum yapmıştı da.
<laughs> Evet. Hı hı.
Şimdi biz e, içlik konusu. Şimdi biz içlik getirdik buraya. Zaten onu daha önceden izlemiştik biz videolarda. E, içlik getirin diyorlardı.
Evet evet.
Onu biz dikkate aldık. Gerçekten kaliteli içlikler almıştık biz Türkiye'den zaten buraya gelmeden.
Hı hı.
Çok aşırı da pahalı değildi Türkiye'de zaten.
Bayağı uygun. Hatta genel olarak buraya kıyaslarsan kur farkından falan buradan daha ucuz.
Yani termal falan da getirdim. Hı hı. İnanılmaz uygun.
Çok daha ucuza geliyor yani, öyle söyleyeyim.
Bayağı uygun. Yani. Hı hı.
Bir de kalitesi de ona göreydi mesela.
Hı hı. Şimdi içliği kesin alın Türkiye'den bence. Çünkü hem dediğimiz gibi kalitesi daha iyi bence, hem de fiyatı çok çok ucuz yani buradakilere nazaran.
Hı hı.
Burada içlik bayağı pahalı. Yani burada zaten tekstil çok pahalı yani.
Evet.
Sonra bir de takı konusu var. Hani bunu yine Elif de anlatsa olur aslında ama yani tahminim olan şeyi söyleyeyim. Yani tahminim değil de bildiğim şey işte. Hani gördüğüm diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Ya burada şey yok. Hani böyle Türkiye'de şey takıcılar var ya. yirmi liraya küpe mesela. Hani kalitesizdir muhtemelen.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, ama o tarz bir şey yok. Hani böyle Türkiye'de genelde kadınlar şey yapıyor ya. Hani alayım ucuzdan.
Hı hı.
Bir sürü alayım. Farklı farklı alayım. Hani benim bildiğim bu.
Hı hı.
Hani burada öyle bir şey yok ya da biz bilmiyoruz. Yine çok şey yapmayalım. Hani ben, yani biz burada bir senedir varız neredeyse. Hani görmedik yani öyle bir takıcı şimdiye kadar. Gördün mü sen?
Hı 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 hı. Ben de görmedim. Ee,
Sokakta satanlar var. Ama onlar da mesela inanılmaz pahalı satıyorlar benim gördüğüm. El yapımı. Ya zaten çok aşırı güzel olmuyorlar.
evet.
Hem de çok pahalı oluyorlar diye biliyorum.
Mesela yirmi beş dolardan falan başlıyor öyle diyeyim ama bu bir şey değil hani çelik falan değil yani öyle bir özelliği de yok. Hani normal bir şey ama o da zaten sadece yazın birkaç aylığına açılan bir şey yani bu dışarıya stand açıyorlar öyle diyeyim.
İp.
Ama onun dışında mesela böyle yine A V M'lerde ya da sokaklarda falan mesela çok yaygındır Türkiye'de. Her şehirde neredeyse sokakta takıcı görürsünüz yani. Burada öyle bir şey yok. Sadece kurumsal markalar var. Hani o çok pahalı markalardan bahsediyorum bu arada. Ben onun dışında çok görmedim. Amazon'dan falan böyle bayağı araştırmıştım takı hani ihtiyacım olursa nasıl alırım falan diye. Ama orada da mesela tamam var mesela çelik küpeler, işte gümüş küpeler bilmem ne falan ama Türkiye'ye göre daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bence kesinlikle takı kullanıyorsanız küpe, kolyedir bilmem nedir falan getirmenizi ben tavsiye ederim.
Bir diğer bir konuda mutfak diye not almışız. Bunu sen şey yap istersen.
Şimdi şöyle mutfak konusu Ömer'le bizim böyle çok bizim için önemli bir konu diyeyim, öyle diyeyim yani.
Neden? Neden bizim için özel bilmiyorum.
Biz, biz yemek yemeyi seven bir çiftiz.
Ha tabii canım, ha, öyle.
Mesela hani ve yemeğimizi de evde yapan bir çiftiz.
Evet.
Hani onun da etkisi var. Böyle dışarıdan çok yemek yemeyi sevmiyoruz üst üste falan. Ee, o yüzden mesela biz hani Türk lezzetlerini de çok seven bir çift olduğumuz için bayağı bu konuda çok araştırıp çok düşünmüştük yani. İlk başta şunu söyleyeyim. Biz ikimiz de sucuk çok seviyoruz. Ee, ama sucuk, e, et ürünleri, yani bütün içinde et bulunan her şey havaalanında sıkıntı yaratabiliyormuş. Aslında yasak yani sokmak ama biz şunu gördük izlediğimiz videolarda. Bazıları sokmuş mesela ama hani o denetime denk gelmemiş, biraz şans işi olmuş öyle söyleyeyim. Normalde aslında et ürünü olan bir şeyi en azından Kanada için öyle diyeyim. Kanada'ya getiremiyorsunuz yani yasak.
Yani denenir de.
Yani.
Ba- başını ağrır ama yakalanırsa. Başını ağrır değil mi? Bir şey yapacaklarından değil de eli koyarlar yani. Yani boşuna para harcamış olursun. Yani çok dokunmayacaksa sana o para getirmek denenebilir bence yani.
Evet. Hı hı. Ya bu arada şunu söyleyeyim. Bu bizim benim şu an sayacağım maddelerden Türk marketinde olmayan çok azdır yani zaten onlara değineceğim şimdi. Getirin diyeceğim şeylerden biri e, bitki çayları. Boğazlarında bilmem ne olduğunda ya da kışın mesela iyi oluyor yani. İşte ıhlamurdur, ada çayıdır vesaire falan.
Ee, bunu bence kesin getirin. Neden getirin? Çünkü biz burada bir kere Türk marketine gittik. Gerçekten çok absürt fiyatlar. Yani bayağı uçurum var arasında.
Hı hı.
üç dört katı falandır belki, öyle söyleyeyim.
Dur, işte burada bir şey söyleyeyim mi? Şey. Ya şimdi bir kere zaten biz burada bir sürü şey anlatıyoruz ama paran varsa her şeyi bulursun zaten.
Evet.
Önce onu söyleyeyim yani. Hani her şeyi bulursun.
Hı hı.
Sucuğun da en güzelini bulursun.
Evet, evet.
Yani o bitki çaylarının falan da en güzelini bulursun. Hani biz şey olarak söylüyoruz. Atıyorum mesela diyorsanız yani ben aşırı iyi maddi durumum yok ve işte Kanada'ya yerleşiyorum. İlk başta sıkıntı çekeceğim falan diyorsanız mesela bizim gibi. Dediği gibi atıyorum Lipton falan filan çaylar var mesela Türk marketinde ama bayağı pahalı yani.
Hı hı. Hı hı hı.
Hani alınmayacak kadar pahalı.
Evet.
Ya şöyle diyorsun hani buradan alacağıma benim evimdeki evimin yakınındaki marketten alayım diyorsun mesela. Hani Türk olmayan bir marka alayım diyorsun. Onunla tadı çok sana uymuyor ama atıyorum mesela bir sallama alıyorsan papatya çayını mesela ne kadar fark olabilir?
İşte genel olarak marketlerde, Türk marketi hariç olan marketlerde adaçayı, ıhlamur, rezene tarzı Türk çayları hiçbir markette yok ve ben bunu özellikle bakıyorum.
Hı hı.
Hayır, ama dediğim gibi Türk marketlerinde var. Hem bu poşet çay olarak da satılıyor, hem böyle doğal böyle poşete kaynattığınız oluyor. Onlar da satılıyor.
Hı hı.
E, hatta biz aldık yani bir tane mecbur kaldığımız için. Ama dediğim gibi fiyatı pahalı. Bence hani ilk etapta en azından bir yıl falan yetecek kadar getirilebilir yani. Bu doğal bitki çaylarının yanında ne diye not almışız? Türk kahvesi ve çay getirdik biz buraya. on paket Türk kahvesi getirdiğimizi hatırlıyorum. Bir paket de çay getirmiştik böyle büyük. Yani zaten iki kişi olduğumuz için hani bayağı, bayağı idare etti bizi yani.
Hı hı.
Şimdi Türk kahvesi konusunda yine bu arada sadece Türk marketinde değil, bazı Arap marketlerinde, hatta bazen e, böyle çok bilinen, e, bayağı popüler olan marketlere bile dönem dönem geldiği oluyor Türk kahvesinin. Ama tabii ki işte bizim bildiğimiz, damak zevkimizin uyduğu lezzete çok aşırı uymuyor. Biz denedik hatta burada bir, bir tane.
Bir ta- hatta o şeydi ya, ya Türk kahvesi yazıyordu ama İsrail malıydı mesela.
İsrail malıydı. Aynen denedik. İsrail'de, İsrail'den gelmiş.
İsrail'de üretmiş.
Çok farklıydı. Bizim Türk kahvesine benzemiyordu yani. Öyle diyeyim. Ee, tabii yine bunlar damak zevki ama burada aslında bulabileceğiniz bir şey. Demeye çalıştığım şey bu. Ama biz hem sevdiğimiz bir markayı hem de ilk geldiğimizde yani gelir gelmez zaten eve çıkma telaşınız var. İşte bir sürü stres var, bir sürü uğraştığınız şey var. Ömer'in okulu var, işte bilmem ne var. Yerleşme şeyi var. Hani bütün bunların arasında doğal olarak gidip bir Türk marketinden şunu alayım demezsiniz yani. En az, en azından hani valizinizde yer yoksa bile bir paket, iki paket falan hani getirilebilir diye düşünüyorum bunu. Çay da aynı şekilde.
Hı hı. Ya bir de Türk marketi yakınsa yine alır canım yani.
Yani.
Ya bir de bizim demeye çalıştığımız şöyle de bir şey var, bir de onu da söyleyeyim. Şimdi mesela e, kendi böyle kahve köşesi yapanlar falan oluyor. Şimdi Türk kahvesi illa o Türk kahvesi olacak değil. Yani kendileri öğütüyor falan filan. Yani Türk kahvesi her kahveden oluyormuş zaten ama hani biz şey diyoruz, hani bizim öyle kahve köşemiz yok henüz.
Evet, evet, evet. Hı hı. Aynen, aynen.
Hani öyle bir sürü makinenin oldu.
Evet.
Hani biz Türk kahvesi normal cezvede yapıyoruz. Hani kahve öğütme makinesi falan da yok. Hani o yüzden direkt satın alıp o şekilde yaptığımız için böyle. Yani yoksa dediğim gibi bir sürü farklı farklı kahvelerden de yapanlar oluyor Türk kahvesinde mesela.
Evet, evet. Evet, aynen.
Ee, onun dışında, bütün bunların dışında, e, şimdi söyleyeceğim şey benim için en önemli, en önemli şeylerden biri. Çünkü bulsanız bile, e, sizin damak zevkiniz uymama ihtimali çok yüksek. Çünkü Türkiye'de bile her yöreninki farklı oluyor. Tarhana. Tarhana çorbası, bilmiyorum hani seveni var tabii, sevmeyeni de var. O da ayrı bir mevzu ama biz getirdik mesela. Zaten kullanmaya da kıyamıyorum böyle bitecek falan diye. E, Türk marketinde yine gördüğümü hatırlıyorum. E, ama dediğim gibi hani hazır tarhananın ya da işte hangi yörenin tarhanasıysa hani uyar mı uymaz mı bilmiyorum. Dediğim gibi yine zaten fiyat farkı var. O yüzden bence tarhana seviyorsanız getirin derim ben. E, kışın da iyi oluyor yani.
Sonra sağlık ve kişisel bakım diye not almışız. Şimdi ilaçlardan da bahsedelim. Yani sağlık ve kişisel bakım demişken.
Hı hı.
Ya bu arada şöyle, biz indiğimizde bize hiç kimse bakmadı. Montreal'deki havaalanına indik biz.
Evet.
Hiçbir şeyimize bakmadılar. Yani atıyorum mesela biz sucuk da getirebilirdik. Bir sürü ilaç da getirebilirdik mesela.
Hı hı.
Hiç bakan olmadı ama hani bu bakmayacaktır anlamına da gelmiyor. Yani bakabilirlerdi.
Evet, gelmiyor.
Hani o risk, o sizin alacağınız bir şey, ona bir şey diyemem. Şimdi ilaç getirebilirsiniz. Atıyorum işte o paroldür. E ne bileyim işte atıyorum böyle e çok ağır olmayan hani onları getirebilirsiniz.
Ağrı kesiciler. Hı hı.
Ha, atıyorum mesela dediğiniz adama size valizinizi açtırdılar mesela, ne yapacağız diyorsanız bunları şeyle almanız gerekiyor. E, reçeteyle almanız gerekiyor.
Hı hı.
Reçetesini yanında tuttuğunuz zaman adama gösteriyorsunuz, işte adam da tamam diyor, geçiyor mesela ilaçla ilgili. Ama bunlar hayat kurtaran şeyler baktığın zaman. Çünkü e, bir başını ağrıyor mesela.
Kesinlikle ya bu arada.
Hani atıyorum geçmiyorsa diyorsun ki hani bir hap arıyorsun yani, bir içeyim diyorsun mesela. Hani o yüzden iyi oluyor diye düşünüyorum. Ağrı kesici biz çok indirgedik de eğer sıkıntınız sadece ağrı kesiciyse markette de satılıyor.
Her yerde satılıyor.
Dollarama'da falan Tylenol muydu? Nasıl neydi, öyle bir şey vardı işte.
Ki o tarz böyle ateş düşürücüler, grip ilaçları, ağrı kesiciler falan burada eczanelerde reçetesiz ya da marketlerde falan Dollarama'da bile satılıyor yani.
Vitaminler falan.
Ama hani yine de tabii biz getirmiştik yani. Pişman değilim bu arada ilaç getirdiğiniz. En azından birkaç kutu böyle düzenli kullandığınız bir şey varsa ya da bir kutu ağrı kesici bile olsa bence valizinize atın yani.
Şimdi belgeler diye bir notumuz var. <laughs> El havlusuyla belgelerin ne alakası var? Mesela ilk girişte sordukları için hani study permit için, work permit için falan benim okuldan olan kabul mektubum falan da ben çıktısını alıp yan, yani çıktısını yanıma almıştım.
Hı hı.
Bir de onun yanında bir de şey verdi. Bu eyalet vizesini mi aldıydım sanki?
Hı, evet, birkaç belge daha vardı.
İşte hani ya böyle soruyorlar işte ya hani pasaportun yanında işte okul ya veriyorsun sen sormaz sormasalar bile ben vermiştim zaten. O yüzden çok çabuk oldu benim işlerim mesela. Ben bütün belgelerimi verdim. Adam çat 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 baktı üç dört dakikada hallettiydi yani.
Bu şey falan da vardı. Benim dil kursu kabulüm bilmem ne falan. Ya biz böyle bayağı bir dosya hazırlamıştık.
Ha tabii.
Hani benim belgelerim ayrı, Ömer'in belgeleri ayrı. Ayrıyeten bir de Tor için de veteriner belgeleri falan vardı.
Ha tabii. Tabii.
Bir belge dosyası hazırlamıştık, onu hatırlıyorum. E, ki onu da direkt yanımıza, sırt çantamıza falan almıştık. Hani orada havaalanında vesaire falan bir şey sorarlarsa E, lazım olur vesaire falan diye. Hatta kullandığımızı da hatırlıyorum yani. Böyle önemli evraklarınızı, belgelerinizi, e, bastırmanız gereken şeylerinizi falan hani çıktı alıp bir şey yaparsanız daha kolay olur yani. Sizin işte eliniz altta bulunması.
Evet.
Ee, şimdi biz ne getirmemelisiniz kısmına geçmeden önce de iki tane e, ne getirmelisiniz konusunda önerimiz var aslında. Ee, bir tanesi priz dönüştürücü olarak not almışız. Priz dönüştürücü burada çok önemli bir şey. Çünkü telefonlarınızı Türkiye'den aldıysanız, işte herhangi bir elektronik getiriyorsanız, ne bileyim bilgisayar olabilir, e, power, power bank olabilir, kulaklık olabilir, her şey, aklınıza gelebilecek her şeyi e, şarj etmek için priz dönüştürücüye ihtiyacınız var burada. Çünkü prizler farklı yani. Şimdi o yüzden e, biz bir beş tane falan aldığımızı hatırlıyorum ben priz dönüştürücü. Hala aynı dönüştürücüleri kullanıyoruz bu arada. Yani artık çok iyi bir konumda olmasalar da. E, ama yani gerçekten bizim günlük olarak çok çok sık kullandığımız bir şey. O yüzden kesinlikle hem yolculuk aşamasında havaalanında belki çok bekletilebilirsiniz. İşte hem de ilk yerleşim aşamasında yine e, en azından birkaç ay falan sizi idare edecek kadar en azından bir iki tane bile olsa muhakkak priz dönüştürücü getirin. Çok önemli bir şey yani bu.
Hı hı.
Bu sadece bir iki haftalık seyahat ediyor olsaydınız da zaten en önemli şeylerden biri olurdu yani. Hani yerleşmeye geçin.
Hı hı.
Önemli bir şey. Ee, diğer konu da vakumlu poşetler olarak not almışız. Şimdi bu bizim şöyle, biz dediğim gibi dokuz valizde geldik ve çok aşırı eşyamız vardı ve böyle Ömer'le sürekli günlerce sığdırmaya çalıştığımızı falan hatırlıyorum. Asla olmuyor yani. Ee, sonra hani yine böyle bulabilirsiniz işte en aranan şeylerden biri boy boy oluyor, böyle küçük boyu, orta boyu, büyük boyu falan oluyor. Ee, onları normal vakumladığınız zaman bayağı bir küçülüyor. Yani yarısından daha küçüldüğünü falan hatırlıyorum ben bazı şeylerin.
Hı hı.
İşte biz birazdan yine ne getirmemelisiniz kısmında bahsedeceğim ama işte nevresim vesaire tarzı çok fazla şey getirmiştik biz. Ee, ve kıyafet de aynı şekilde keza. Ee, o yüzden yine bizim için böyle bayağı hayat kurtarıcı oldu ki hala burada işte evde de çok küçük e, bir alan olduğu için depolama alanı falan bir şeyleri böyle vakumlayıp kaldırıyoruz. Yazlıkları, kışlıkları, işte ne bileyim yorganı, bazen montlarımızı falan çok kullanıyoruz burada bile hala.
Evet.
O yüzden e, kesinlikle benim önerimdir yani.
Ya valizlerde yüzde otuz falan yer fark ediyordur yani.
Valizinizde yer varsa bile. Çok ediyordur. Gerçekten çok ediyordur.
yüzde kırk bile olabilir belki. Abartmayayım ama çok ediyor yani bence. Şimdi buradan da getirmemelisiniz kısmına geçiyoruz. En başta yiyecek zaten. Yiyecek zaten biraz önce yine biraz bahsetmiştik ama şimdi et ürünleri, süt ürünleri, yok işte turşu olsun.
Evet.
Başka ne var? Reçel. Mesela bu tarz şeyler yasak. Hani dediğimiz gibi ya deneyebilirsiniz ama sonra sonunuz şeydir.
Hı hı.
Hani var ya, İngiltere'ye giden bir tane kadın vardı ya. Ben üniversite mezunuyum falan filan diyor. Ondan sonra adam valizini açmaya çalışırken.
<chuckles>
Sonra valizini bir açıyorlar. Turşu çıkıyor. Kadın <laughs> ağlamaya başlıyor falan.
Aa, bilmiyorum şöyle bir şey.
Öyle bir kadın var işte. Ona dönebilirsiniz yani.
Ama bunlar yani normalde hani hiç tolere edilmeyen şeyler. Direkt adam sen de sucuk mu gördü hemen al- alıyor yani.
Evet, evet.
Direkt çöküyor bunlara. Onun dışında baharat. Ya baharatta ya biz getirdik zaten bunların hepsini. Hani böyle işte atıyorum kekiğinden yoksa toz biberinden falan her şeyini getirdik.
Hı hı.
Hani şey yapalım diye. Kullanırız diye. Ya daha ilk girdiğimiz markette hepsi vardı yani. Hepsi vardı öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani o yüzden hiç gerek yok. Ama şunu getirebilirsiniz. Sucuk baharatı. Ben yutkunarak konuşuyorum şimdi burada şey okurken de.
Evet.
Sucuk baharatını kaç tane, ben olsam on tane getiririm mesela. Bozulacak mı sanki yani? Sucuk, hep sürekli sucuktan bahsediyoruz ama sucuk takıntımız var gibi.
Bu arada mesela sadece Türkiye'de olacağını düşündüğünüz baharatlar bile sumaktır, isottur falan her markette burada var yani. O yüzden e, ya ben her şeyi getirmiştik diye hatırlıyorum. Böyle çörek otu, susam her şeyi. Aklına gelebilecek her türlü baharatçıda bulunan şeyi küçük küçük paket edip getirmiştik. Hiç gerek yokmuş yani.
Sonra kuru yemiş getirdik biz. Ya ama şöyle şimdi biz
<laughs> Çok saçma bir şey ya.
hayır tam öyle gözüküyor ama şimdi ben kuru yemişçide çalışmıştım daha önce. O yüzden kuru yemiş hani hem seviyorum hem kaliteli bir kuru yemişte çalışmıştım. O yüzden biraz ararım yani kaliteli kuru yemişi. O yüzden biz onları da böyle vakumlatıp getirmiştik bayağı ikişer kilo falan. Hatta çekirdek falan da getirmiş. Ya ben sürekli yutkunuyorum yani.
Ömer'in ağzı sulanıyor.
Biz
Bu arada videoyu gecenin on ikisinde falan çekiyoruz yani. O yüzden biraz rezil bir durumdayız.
evet, çekirdek falan getirmiştik biz üç paket falan yine vakumlatıp. Ya bayağı bildiğin ya her şey aynısı var. Ya bu arada Türk marketi olmasına da gerek yok. Çekirdeği başka markette de bulduk diye hatırlıyorum ben.
Evet evet. Ya Arap marketleri falan da var sanırım.
Bu ha, aynen.
Oralarda da oluyor yani.
Onlar ya bir de aynen bir de şey var mesela şimdi bazı Türk ürünleri illa Türk marketinde olacak da diye bir şey yok.
Hı hı.
Mesela biz ilk başta burada salça bulamıyorduk. Çok şikayetçiydik bu konudan.
Evet.
Sonra işte Türk marketinden falan aldıydık. Meğer gayet normal marketlerde de direkt Türk salçalar olabiliyor. Çok nadir bu arada. Independent. Yani markasını versem ne olacak yani.
Kurumsal marketlerde. Evet.
Independent'te var. Farmboy'da yok mesela.
Ve iyi bir markaydı diye hatırlıyorum. Emin değilim şimdi ama iyi bir markaydı herhalde.
Evet evet tat mıydı ya?
Öyle bir şeydi sanki.
Öyle bir şeydi sanki. Ve gayet normal konserve bildiğimiz. Ama biber salçası yok mesela. Tabii o kadar da spesifik şeyler yok. Domates salçası var yani.
Evet.
Çekirdek falan dediğim gibi getirmenize hiç gerek yok. Zaten çekirdek çok yer kaplayan bir şey yani. Bizde bayağı yer kaplamıştı. Ama ben kuru yemiş getirdim ve bir gram pişman değilim. Çünkü şöyle, ya burada kuru yemiş var. Her çeşidi var. Aşırı da pahalı değil. Pahalı ama aşırı da pahalı değil. İşte tuzlusu bilmem nesi her şeyi var.
Hı hı.
Hatta böyle e, berileri var ya, beriler. Ne deniyorlar?
Orman meyvesi.
İşte kurutulmuş meyveli olan kuru yemişler falan filan da var. Ona da gayet güzel. Hani var hepsi. Ama Tabii o kadar da aşırı kaliteli değil. Ama yenir yani.
Ya evet.
Ya,
Ya biz birkaç marka denedik. Biz onları çok beğenemedik ama muhakkak tabii bu kalitelisi de vardır. Baktığın zaman fiyatını, parasını verirsen bulursun yani.
e tabii canım değil mi işte. Ya diyorum işte sen paradan haber ver. Paran varsa her şeyi buluyorsun zaten.
Aynen.
Yani.
Yemek konusunda bu kadar şu an aklımıza gelen. Hani yine videonun sonunda olursa ekleriz. Ee, onun dışında kıyafet konusunda ne getirmemelisiniz kısmında. Ee, şimdi Ömer ilk bahsettiği zaman kıyafetlerden dedi ki işte hani biz kışın geldik, o yüzden doğal olarak en kötü ihtimalle bir monta ve bir bota ihtiyacımız vardı zaten. Çünkü sonuçta havaalanına iner inmez direkt alışveriş yapmaya gidemezsiniz yani. Biz o yüzden hani mont ve bot getirmek zorunda kalmıştık.
Hı hı.
Ama mesela Ömer'inki Kanada'ya uygun bir bot ve monttu ama benimkiler değildi. Ve ben ona rağmen üç tane mont getirdim. <laughs> E, ve o üç montu maalesef kışın giyemiyorum yani. Çünkü o kadar soğuk ki gerçekten. Hani burada işte eksi yirmi, eksi otuza dayanıklı montlar var spesifik o özellikte olan ve onları almanız gerekiyor yani. İşte ısı yalıtımı vesaire ona göre mesela. O yüzden benim için sadece o, o Türkiye'de kışın giyebildiğim montlar burada baharda, işte Nisan, Mayıs'ta falan belki ya da şu dönemlerde mesela şu an bu aylarda giyebildiğim montlar oldu. O yüzden hani üç tane, dört tane mont getirmenize bence hiç gerek yok. Aşırı kaliteli ve o özelliklere sahip değilse eğer ki şunu da söyleyeyim. Mesela biz buradan mont alışverişi yaptık benim için. Bot alışverişi de yaptık. Ve, e, Türkiye'de de olan bir marka, iyi bir markadan alışveriş yaptık. Ve kıyasladığımız zaman Türkiye'ye göre indirimli olmayan hali bile daha ucuzdu diyebilirim. Birincisi daha iyi ısıtma özelliği veriyor. Çünkü doğal olarak Kanada'dasınız yani. İkincisi fiyat olarak ya aynıdır ya da daha ucuzdur burada. Çünkü çok çeşit var. Yani burada en ihtiyacı olan insanın şeyi ne? Mont yani. Mont, mont ve bot.
Ya velev ki biraz pahalı olsun da taşıdığına değmez yani. O da var. İşte bir de mont da çok yer kaplayan bir şey yani.
Evet.
Hele bir de dediğim gibi mesela üç mont. Düşünsene ne kadar yer kaplayacak yani. Yani o yüzden gerek yok mesela.
Aynen. Gerek gerçekten yok yani. Onu söyleyeyim. Bir de hani yani do-, mont dolu yani. Her yer mont markası falan dolu. Gerçekten çok fazla var.
Ve elli dolara da var.
Ve outletlerde ve Costco'da falan da var mesela.
Hı hı. Yani aynen.
Her yerde var yani Ömer'in de dediği gibi. O yüzden sizin aradığınız özelliklere sahip bir montu kesin burada bulursunuz yani. Hani dediğim gibi muhtemelen daha ucuza bulursunuz.
Bir de elektronik eşyalar konusu var. Getirmemelisiniz konusunda. Şimdi şöyle biz ilk başta şey getirmeyi düşündük buraya. Hani işte saç kurutma makinesi olsun.
Benim maşam fa-, vesaire falan var.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii gidip de öyle tost makinesi gibi şeyler getirmeyi düşünmüyorduk ama bir de biz Türkiye'deyken şey almıştık.
Şekillendiriciler falan vardı. Hı hı.
İşte bu elektronik diş fırçaları oluyor ya, onlardan almıştık işte. Onu getirdik zaten.
Hı hı.
Ama e, daha önce biz video falan izlemiştik. Bize şeyi söylemişlerdi. Hani sizin priz dönüştürücünüz olsa bile Voltaj farkı olduğu için işte bu saç kurutma makinesi zaten çalışmaz, hiç çalışmaz diyorlardı yani. Hani o yüzden biz elektronik eşyayı çok getirmemeye çalıştık ama hani diş fırçası için aynı şeyi düşünmedik. Hani ne olabilir ki falan diye getirdik. Ha bir sıkıntı yok. Şöyle bir sıkıntı var sadece. Çok uzun sürede şarj oluyor.
Evet.
Yani diş fırçası bayağı geceden takıyorsun dişini fırçaladıktan sonra atıyorum.
Yani.
Bayağı sabah hala atıyorum altı yedi saat sonra mesela hala şarj ediyor gibi gözüküyor yani.
Ya benim tahminim on iki saat falan tabii ama o diş fırçası özelinde konuşuyorum. on iki saat falan biz prizde tutuyoruz, şarj ediyoruz diye hatırlıyorum.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Ee, o yüzden hani bir de burada fiyatlarına falan da bakmıştık hatırlıyorsan.
Ay çok ucuz ya.
Ucuzdu yani. Sonra çok üzüldük. Ama tabii o sırada Türkiye'deyken neyin çok daha ucuz, neyin çok daha pahalı olduğunu değerlendirmek de zor açıkçası. Her bir şeye gidip de internet sitesinden bakmak, işte hazırlanma telaşına falan çok kolay olmuyor.
Hı hı.
O diş fırçası aklımıza gelmedi yani.
Ya da tek tek ya da zaman ayıracaksın işte. Yani her getireceğin şeyi burada bakacaksın fiyatı değer mi diye. Bir de almadıysan.
Evet.
Bir de düşünsen mesela Türkiye'de var zaten sende. Getirirsin o zaman yani.
Yani işte ama
Yani çok büyük bir engel mi bizim için şu an? Değil. Geceden takıyorsun. Alıyorsun yani. Öyle diş fırçası çok acil bir şey değil zaten.
ya değil.
Ama dediğimiz gibi bizim amacımız şey zaten şu an.
Değil, evet.
Saç kurutma makinesi mesela getirseniz hiç çalışmaz yani. Ki bir de zaten saç kurutma makinesi çok şey bir şey, güçlü bir şey olduğu için de yani boşa gider. Boşuna getirmiş olursunuz.
Aynen. Diğer saç şekillendiriciler de bu arada yine getirmeyi düşünen varsa hiç gerek yok.
Hı hı.
Yani burada fiyatları da yine uygun.
Benim en sevmediğim şeyler işte. En çok yer kaplayan şeylere geldik. Buyur.
<laughs> Şimdi biz bir, bir tane değil bu arada. Yani YouTube'da aklınıza gelebilecek bütün Kanada'ya ne getirmelisiniz, ne getirmemelisiniz vesaire videolarını izledik. Hepsini. Şimdi birkaç videoda, sadece bir tanesinde de değil, işte tekstil ürünlerinin Türkiye'de çok daha kaliteli olduğundan, çok daha ucuz olduğundan ve Kanada'da çok pahalı olduğundan, kalitesiz olduğundan falan bahseden videolar vardı. Doğal olarak da bu benim kafamı çok karıştırdı o dönemde. E, ve hani ben buraya işte nevresim, işte havludur bilmem ne falan getirmek istedim en azından. Çok abartmayacak bir şekilde. E, o yüzden biz mesela buraya üç tane nevresim seti, e, iki tane birer bornoz, e, havlu, el havlusu seti, yine dört beşli falan hatırlamıyorum tam. E, onun dışında işte yani böyle birkaç tekstil ürünü getirdiğimizi hatırlıyorum. E, yastık, yorgan falan getirmedik tabii ama hani böyle tekstil ürünleri, birkaç gereksiz tekstil ürünleri getirdiğimizi hatırlıyorum. E, bu her marka için böyle mi bilmiyorum ama biz bulduğumuz en ucuz şey ev alışverişleri IKEA burada olduğu için e, Ikea'dan almıştık yastığımızı, yorganımızı falan. E, ve yastık ve yorgan kısmında yorgan nevresimle uymuyor burada. Çünkü buranın yorganları kare. Sallıyorum şu an hatırlamıyorum ama iki yüz elliye iki yüz elli mesela ya da iki yüze iki yüz ve bu standardı bu şekilde. E, biz tabii bunu aldık direkt mesela. Sonra Türkiye'deki getirdiğimiz nevresimlere koymaya çalışıyoruz. E, Türkiye'deki nevresimler dikdörtgen. Asla uymuyor. Yani, e, ve Yani ya, ya yeni nevresim almak gerekiyor ya ne yapacaksın yani yorganı değiştiremeyeceğine göre zaten falan. Hani o nevresimler de çöpe gitmesin çünkü yeni de almıştık yani diye kullanıyoruz biz bir şekilde ama çok pişmanım yani ve hani sonrasında burada Ikea'da falan böyle nevresim fiyatlarına baktım. Mesela Costco'ya gittiğimiz videoyu izlediyseniz eğer, bir kere gitmiştik zaten, bir daha da gitmedik ama orada da nevresim fiyatlarına falan bakmıştım. Gerçekten çok pahalı değil. Türkiye'yle yine eşdeğer, benzerdir öyle söyleyeyim. Ee, kesinlikle nevresim seti getirmenizi tavsiye etmiyorum. <laughs> Hani bilmiyorum, çok istiyorsanız yani belki bir yastık kılıfı falan böyle ilk günler için falan ama onun dışında burada kesinlikle bulabilirsiniz. Bir de dediğim gibi hani bak bilmiyorum, ben sadece Ikea'daki yorgan ölçülerinden bahsediyorum ama belki başka markalarda dikdörtgen olanlar da vardır. Bizim baktığımız yerde yoktu ve uymadı o yüzden nevresimlerimizle. Öyle bir sıkıntı oldu. Ee, onun dışında bornoz yine aynı şekilde. Hani çok büyük yani. Burada muhakkak bulursunuz. Zaten paraları gözden çıkarıyorsanız çok daha kalitelisini de bulursunuz. Ya da standart bir kalitede bornoz zaten her yerde satılıyor yani. Hani hiç gerek yok.
Hı.
Ee, onun dışında yine bizim izlediğimiz videolarda birkaç videoda işte şöyle bir şey geçiyordu. Ee, özellikle tava için işte Kanada'da asla kaliteli tava bulamıyorum. İşte e, hepsi çiziliyor. Türkiye'deki kaliteli tavaların hiçbiri burada yok bilmem ne falan gibi. O yüzden özellikle tava getirilmesini çok önermişti bir kişi. Ee, ben de bunun birazcık işte e, kurban <laughs> oldum ve işte Ömer'le biz böyle güzel kaliteli bir markadan tava aldık. Bir de evde kullandığımız çelik bir tencereyi hani ilk günlerde en azından kullanalım falan diye, para vermeyelim diye bir tane tencere ve bir tane tava olmak üzere valizimize koymuştuk. Şimdi tencere konusunda inanılmaz pişman değilim bu arada. Çok ağırdı. O ayrı bir mevzu. Ama zaten çok büyük bir boyutta değildi. Ee, ve hala kullanıyorum. Hani o hadi tamam olabilir belki ama tava konusunda hiç gerek yok. Çünkü zaten Türkiye'deki markalar burada da var. En iyi markalardan.
Tefal işte.
Tefal var mesela yani.
Başka bir adı var. Tifal mi ne o da öyle bir şey ama aynı yani.
Yani mesela onun setleri var ki yine Costco'da işte Walmart'ta falan böyle üçlü, dörtlü, beşli setleri falan da var. Fiyatları çok pahalı değil. E, aklımıza gelenler bunlar bu arada. Hani kendi getirdiğimizde pişman olduklarımız ya da kesin getirin dediklerimiz bu kadar.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim yani hiçbir şey getirmeseniz de ya burada gerçekten hayatta kalırsınız. O kadar korkacak bir şey yok yani. Türk marketleri var, Arap marketleri var, kurumsal Arap marketleri var benzer tarzda falan. Ya muhakkak çok benzer ürünler satılıyor yani. Hatta her şey baklava falan bile satılıyor öyle söyleyeyim yani. Ee, o yüzden böyle çok benim çünkü öyleydi mesela hani aa ne getirsem ne getirsem falan diye böyle çok telaş etmiştim o dönemlerde. Çok da gerek yokmuş. Yani her şey var. Rahat olun.
O zaman kapanışı Thor yapsın. Yap bakalım hadi kapanışı.
Abone olun diyor. Hype'layın diyor bir de videoyu. Bu da yeni yeni geldi.
Evet. Lütfen bunu unutmayın bu arada. Evet, iyi hatırlattın bunu. Önce beğenmeniz gerekiyor. Zaten sonra çıkıyor o direkt hype olarak. Eğer bize hype puanı verirseniz çok seviniriz. O da ayrı bir şey olsun.
Başka yorum yazabilirsiniz. Mesela belki şey vardır. Deneyimleri olan insanlar yine yorum yazabilir. Hani ben ilk geldiğimde şunu getirmiştim. Ya da şunu kesin getirin falan diye. Yazabilirsiniz yani.
Evet, yeni gelenlere yardımcı olursunuz siz de yani. Ya bizim kendi şeylerimiz bu kadardı ya. Hani böyleydi yani.
Evet. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakınız.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.